Bir zamanlar çok uzaklarda büyük ve gizemli bir orman varmış. Bu ormanın adı Tomurcuk Ormanı'ydı. Tomurcuk Ormanı muhteşem ağaçları ve renkli çiçekleriyle ünlüydü. Ama bu ormanın en büyük sırrı bir ağacın hikayeler anlatabildiği bir yer olduğuydu. Bir gün ormanın içinde dolaşan küçük bir kız olan Elif bu sırrı keşfetti. Elif, ormanda dolaşırken rüzgarın hafif bir melodiyi çalmasını duydu. Bir ağaç ona bir hikaye anlatmıştı. Elif şaşırmış ama çok heyecanlanmıştı. Elif, ağaçlara daha fazla hikaye anlatmaları için yalvarmıştı. O günden sonra her gün ormana gidip farklı ağaçlara hikayeler anlatırdı. Ağaçlar, onun anlattığı hikayeleri dinlerken dallarını sallar ve yaprakları hışırdardı. Bir gün Elif Tomurcuk Ormanı'nda çok özel bir ağaç keşfetti. Bu ağacın gövdesi mor renkteydi ve yaprakları altın gibiydi. Elif bu ağaca en özel hikayelerini anlatmaya başladı. Ağaç, Elif'in hikayelerini dinlerken parladı ve altın yaprakları dans etmeye başladı. Bir büyücü, Tomurcuk Ormanı'nın büyülü ağacının gücünü çalmak istediğini duydu. Büyücü, ormana geldiğinde Elif'i buldu. Elif, ormanın güzelliklerini ve sırlarını korumak için büyücüye karşı savaşmaya kararlıydı. Elif, büyücü ile büyülü bir savaşa girişti. Ağaçlar da ona yardım etti. Büyücü sonunda yenildi ve ormanı terk etmek zorunda kaldı. Tomurcuk Ormanı, Elif'e minnettar kaldı. Elif, ormanın sırlarını ve güzelliklerini korumaya devam etti. Her gün ağaçlara hikayeler anlatırken ormanın büyülü atmosferini yaşamaya devam etti. Ve işte Tomurcuk Ormanı'nın sırrının hikayesi burada sona eriyor. Elif, doğayı ve ormanı korumanın ne kadar önemli olduğunu öğrendi ve bu büyülü yerin sırlarını sakladı.